Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de sizler için hazırladığım çok güzel bir modelle geldim. Bu gördüğünüz çatalla, küçük tatlı çatalı veya kahvaltı çatalı diyebilirsiniz. Bununla şu motifin yapımını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Size örnek göstermek için şöyle bir kurdaleye zürafa geçtim ben. Önce bunun altının nasıl yapılacağını gösterelim. Şimdi arkadaşlar buraya her zaman olduğu gibi iki sıra şöyle fil dişi yapalım. Evet arkadaşlar, fil dişini yaptıktan sonra şimdi 3 tane zürafa yapayım. Ya da 4 tane yapalım arkadaşlar, daha dolgun dursun. Hatta 5 yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi 5 zürafa yaptıktan sonra şu şekilde ipimi en baştakine geri döndürüyorum. Ve bunun üstüne şimdi 4 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Şöyle kameramı biraz daha ayarlayayım. Evet, netleştirmesini iyice yapalım. Şimdi tekrar başa döneceğim. Ve 3 zürafa yapacağım. Ve burada şu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Burada bırakacağız. Sonra modelimi ben çayırının altını tamamlayayım ve sizinle çatalla modelin yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi kurdalemi hazırladım modelim için. Çayırlarını şu şekilde yaptım. İki pırpır gidip üstüne çıkıp ikisini aynı anda birleştirip düğüm yaptım.
Videonun sonunda bunun nasıl yapıldığını da olmazsa şurada gösteririm bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi de çatalla modelimizin yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi çatalımızı şu şekilde tutuyoruz. İpimi buraya sabitliyorum. Şu şekilde uzun bir ip aldım. Şimdi böyle tuttum ve sarmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, pardon bir saniye, yanlış saydım galiba. Hemen tekrar yapayım arkadaşlar. 1, şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve şimdi 12.'yi sarıyorum arkadaşlar. Şu şekilde 12.'yi de sardım. Şuradan fazla ipimizi keseceğimiz için şunu da yapalım 12 olarak. Evet. Şimdi arkadaşlar bu noktada şu ortadan, bakın şuradan iğnemi geçirdim arkadaşlar. Ve buraya iki tane düğüm atıyorum. Ve elimle sıkıca tutuyorum burayı. Bakın. Hatta bir düğüm daha atalım hemen. Şöyle kıvrılan ipimi düzelteyim. Hemen buraya bir düğüm daha atıyorum. Evet. Ve dikkatli bir şekilde çıkarıyoruz bunu arkadaşlar.
Şöyle güzel bir fiyonk elde ettik. Şimdi bu noktada da şuradan fazla ipimi keseyim. Evet. İpimi de kestikten sonra şimdi güzel bir kelebek oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi buradan şurayı elimle düzeltiyorum ve üçer üçer birleştirerek zürafa yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu noktalarda ben çift düğüm atıyorum. Şimdi üçer üçer birleştireceğiz. Şu şekilde elimle açayım. Üçer tane alıyorum. Şurayı çekelim. Evet. 3 tane pırpır aldım ve zürafa yapıyorum. Şimdi tekrar üçer tane alıyorum ve şöyle biraz boşluk bırakarak geniş zürafalar yapıyorum. Ve şimdi üçer tane aldım gene. Bu şekilde. Sonra da buradan ipimi şu noktaya indireceğim tekrar. Bakın. Şöyle tutuyorum elimle. Evet. Buraya tekrar indirdim arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Şimdi bu tarafına da aynı işlemi uygulayacağım. Ben orayı da yapayım. Sonra geleyim. Evet arkadaşlar, bütün kelebeğin, fiyonkun etrafını bu şekilde döndürdük. Bakın. Şimdi bu döndüğümüz iplerin her birinin içini sık iğne ile doldurmaya başlıyorum.
Bu şekilde. Bütün etrafını sık iğne dolduracağız arkadaşlar. Ve çok güzel bir fiyonk elde etmiş olacağız. Fiyonk da diyebilirsiniz, kelebek de diyebilirsiniz. Hepsinin etrafını böyle sık iğne dolduracağız. Şimdi ben bunu da tamamlayayım. Hepsinin etrafını sık iğne gideyim ve bitmiş haliyle buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsinin sık iğne gidilmiş hali de bakın bu şekilde oldukça güzel duran ve çok farklı bir model. Ben bu modeli çok sevdim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bu şekilde çatalla yapıyoruz bu modeli arkadaşlar. Şimdi modelimizin nasıl durduğunu göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. Yazmanızın üzerine de bu şekilde ekleyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki modelde ve yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.